Kıymetli dinleyenler, bu kasetimde de sizlere yaşanmış bir yakın tarihimizde geçen bir olayı anlatacağım. Amık Ovası'nda yaşayan çeşitli aşiret beyleri vardı. Orada yaşlı bir aşiret beyi kendi öldükten sonra yerine kimin aşiret beyi olacağını düşünürken yeğenini düşündü. Yani kız kardeşinin oğlunu. O da yirmi yirmi üç yaşlarında delikanlı bir oğlan. İsmi de Ali Paşa. Aile meclisi, aşiret meclisi toplanır. Benden sonradır aşiret reisi. Yerime yeğenim Ali Paşa aşiret reisidir. Herkese duyurulur. Ali Paşa vekil aşiret reisi bir gün Halep'e gezmeye gider. Atına biner, şalvarını, potinini, cepkenini de giyer. Halep'te gezer, dolaşır, bir iki eşya öteberi alır. Kıyı kenarda bir mahallede geçerken bakar ki üç katlı bir konakta selvi boylu bir kız ellerinde helke ağır ağır merdivenlerden iniyor. Ali Paşa yürekleri sızlar kızı görünce, Allah Allah, bu kim ola der ya. Döner dolaşır geri gelir, karar verir mecbur o eve sormaya. Aşk ataşı kötüdür, hiçbir ilaç fayda etmez ona. Anca çeken bilir sevdayı. Selam aleyküm, aleyküm selam. Bir yaşlı adam oturuyor orada. Buyur kardeşim. Der ki emmi, ben fakir, yoksul bir çocuğum, amıklıyım der, Amık Ovası'ndan. İşim gücüm yok. Beni der yanına köle olarak, azap olarak alman mı? Adam der ki biri oğlum, senin şu kılığına, kıyafetine bakarsak aşiret reisi gibi bir adamsın. Yürü ulan der, beni mi kandırıyorsun? Vallahi emmidir, çok perişanım. Temizliğime, kılığıma, kıyafetime bakma. O benimdir, asaletimdendir. Temiz giymeyi, temiz olmayı severim. Ama ekmeğe muhtacımdır. Ne olur beni köle olarak al.
Olur oğlum, ne iş yapan sen? Vallahi emmi ineklerinizi güderim, su getiririm, hayvanlarınızı, malınızı, mal elinizi işte her iş yaparım. Olur oğlum der. Ali Paşa işe başlar ama gönlü, arzusu, fikri kızda. Aradan üç gün beş gün geçer, evi filan tanır Ali Paşa. Kapının önünde kuyuda su çekerken kız ellerine helkeyi alır gene su doldurmaya gelir. Ali der, sana bir şey söyleyebilir miyim der kız. Yahu senin şu hal ve hareketlerine bakıyorum da sanki der bir beyefendi gibi hareketlerin var. Sen köle filan değilsin. Ne bu hal sende? Ali zaten o zamanı bekliyor. Der ki, önce sen ismini bana söyler misin? Benim adım Mehiri'dir. Biz Ermeniyiz. Bu Ermeni ismidir Mehiri. Allah Allah. Der Mehiri, ben sana Meyrem desem olmaz mı? Olur Ali der. Dilin nasıl dönüyor söyle der. Kız da zaten bir haftadır Ali'ye yangın ama o da derdini açamıyor. Der ki Ali, Meyrem, Mehiri'yi bırakır artık. Doğru söylüyorsun. Ben Amık Ovası'nda bir aşiret beyiyim ama beni buraya azap eden, köle eden sensindir. Seni gördüm, ayaklarım bir adım atmaz oldu. Geldim babana yalvardım ve köle oldum senin içindir. Kız da der ki Ali, sana samimiyetimle söyleyeyim. Şu eve ilk geldiğin günden beri bir türlü seni görüp de fırsat bulup da konuşamadım der. Ben de sana meftunum. Ne yapalım peki der Ali. Vallahi biz Ermeniyiz. Bizim senede kırk gün orucumuz olur. Orucumuz da e, başladı. Gel kırk güne kadar bana dokunma. kırk birinci günü kaçar giderim seninledir. Ali öyle sevinir ki kurban olduğumun kardeşi. Bir iş yapıyorsa iki yapar, iki ise üç yapar. Tehav. Gel gelelim Amık Ovası'nda haber nerede? Haberler nasıl? Aşiret Ali Bey yok diye Ali Paşa varırlar dayısının yanına. Kardeşim kaç gün oldu aşiretimizden haber yok, aşiret beyimizden. Öldürdük mü, kaldı mı, nerede bu? Bul. Acele bulacaksın.
Dayısı biner atına doğru Halep'e gider. Bu geçse geçse Halep'te olur der. Halep'te bizim ya o zaman. Döner dolaşır, Halep'in altını üstüne getirir, dayısı bulamaz, umudu keser. Tam Halep'i çıkacak zaman bakar ki ulan Ali kuyuda su çekiyor. İyice gözünü üfeler, yanılıyor mu diye bakar ki Ali. Çağırır, Ali gel ulan bura. Zop zopu der, ne yapıyorsun orada? Bakar ki Ali dayısı betleri kırılmış. Gelir elini öper, buyur dayı. Oğlum der, sen deli misin ulan? Kaç gün oldu sen yoksun, aylar oldu der be. Dayı der, dilim dönmüyor ama bak atında bir saz asılı. Niye burada bekliyorum? Niye bu kadar geciktim? Söyleyeyim de dinle ne olur der. Dayısı sazını getirir, alır bakalım Ali Paşa ne söyler orada dayısına. Çünkü kırk günlük oruç da bitti. O gün bayram günü, bakalım o aşkla ne dedi Ali Paşa. Halep'te bir güzel gördüm oy. Ulan edemezsin ermenin ermeni. Ah dayım güzel görmek istersen, kurbanım gel gör Meyrem'i Meyrem'i.
Seyirttim ardından yettim oy. Ulan edem eğildim yüzünden öptüm. Kırk gün orucunu tuttum. Kurbanım dayı bugün bayramı bayramı. Amanın kırk gün orucunu tuttum. Amanın bugün bayramı bayramı. Endim yarın bahçesine. Ulan edem gül topladım bahçesine. Abileyin sırçasına. Kurbanım kaldım hayran hayranım. Ali Paşam söyler handan oy. Ulan edem gamzeleri Dolu kandan. Ah, kırk bastım bak merdivandan. Dayı kurbanım eller ıranını ıranı. Çünkü o zaman Meyrem de merdivenin başına çıkmış, Ali'nin sesini dinliyor, kırk basamak merdivenin başında. Ah, kırk bastım bak merdivanda. Kurbanım eller Ali Paşa bunu söyler, dayısı durumu anlar. Ulan oğlum atın nerededir? Dayı atımı sattım. Peki oğlum kızın Ermeni olduğunu söyledin. Peki sana varır mı? Dayı varır. Al oğlum o zaman şu silahı, işte de sana atın, ver sazı ben şehire gideyim, sen al git kızı der. Bir işaret eder Ali Paşa, zaten oruç da bitmiş. Kız gelir terkisine biner Ali Paşa'nın, sür doğru Amık Ovası'na. Varırlar, hocayı çağırırlar, müftüyü. Kız şehadet getirir, Müslüman olur. Ali de muradına erer, evlenirler. Allah cümlenizi muradına erdirsin.